Asaların arasından geçerek Warner Bros. Stüdyolarına giriş yapıyoruz. Daha girişte dev bir ejderha mı? İşte o an. Hogwarts'ın büyük salonu karşımızda. Mum tavan ve masa filmden fırlamış gibi. Öğretmenlerin heykelleri bir bir çıkıyor karşımıza. Tam onları izlerken o da ne? Şimşekler çakıyor. Voldemort geri dönmüş olabilir mi? Gryffindor yatakhanesindeyiz. Harry'nin odası, canavar kitap. Her şey yerli yerinde ve evet, kitap yine kaçıyor. Pasaportlarımız elimizde. Her istasyonda damga topluyoruz. Dumbledore'un odasındayız. Anka kuşu, düşünseli. Her şey şahane. Snape'in iksir sınıfı, Hagrid'in evi. Derken sürpriz bir tema, ateş kadehi. Misafir iki okulun gösterileri sahneye sihir gibi yayıldı ve kadehten isimler çıkıyor. Weasley'lerin mutfağına geçiyoruz. Sonra da puslu karanlık ormana. Şah Gaga ile karşılaşıyoruz. Hemen gerekeni yaptım ve beni kabul etti. Örümceklerse oldukça gerçekçiydi. Altın yumurta görevindeyiz. Kendi ejderhamızı yaptık. Bence efsaneydi. Ve Hogwarts Express'i. Önce dışı, sonra içerisi. Tıpkı filmdeki gibi. Kaymak birası ilginç ama güzel. Privet Drive'a geçiyoruz. Uçuşan mektuplar, balon gibi şişen hala. Dobby de burada. Adım otu sahnesinde topraktan adım otunu çekiyoruz. E tabi hemen basıyor çığlığı. Bir de Hagrid'in motoruna bindik. Gringotts Bankası'na geçiyoruz. Kasa kapıları devasa ve aniden sislerin içinden bir ejderha beliriyor. Ağzından ateşi püskürtüyor. Son durak Diagon Alley. Tabelalar, vitrinler, tam bir büyücü mahallesi. Hogwarts'ın dev maketi. İsmimizi ateş kadehine attık. Seçilmedik ama yine de buradan büyülü anılarla ayrılıyoruz. Ve evet, her saniyesine değdi.